Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine eğlenceli bir oyun için Church Pool'da toplandık. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine eğlenceli bir oyun için Church Pool'da toplandık. Hemen arkamı şöyle göstermek istiyorum. Sizler için de güzel bir oyun bizi bekliyor arkadaşlar. Hep beraber Squid Game oynayacağız bugün. Çok güzel yarışmacılarımız var. Hepsini beraber gidip tanıyalım. Şöyle bir gösterelim. Oyuncu arkadaşlarımızı görüyorsunuz. Hepsi hazır. Hazır mısınız? Hazır olanlar bir zıplasın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
hepsi de canavar gibiler. Kit atan var. Sanki UC atar gibi kit atıyor, görüyorsunuz.
Akıyor bu akşam maşallah.
Yani Allah bereket versin. Allah, o kitler bana değil size lazım olacak. Bayılanlar var. Allah bereket versin. Hemen geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarışmacılarımız hazır. İnşallah bundan sonraki yarışmacılarımızda da Royal Pass ödüllü olacak yarışmamız. Ve yerine geç abicim sen de. Evet, yarışmamızda Royal Pass ödüllü olacak ve bir kişi kazanacak. Bakalım kim kazanacak? O şekilde yapacağız. Şimdi müziğimizi biliyorsunuz arkadaşlar.
Zaferinden bahsediyorsun.
Squid Game müziği geldiği zaman kıpırdamayı kesmeleri gerekiyor. Evet, başlıyoruz yarışmamıza. Hazır mısınız? Hazır olanlar zıplasın. Hazır olmayan varmış. <laughs> Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Ay dur. Ay.
Sizin yapacağınızı geçmişiniz amına koyayım ben.
İki tane kişi gitti. Biri bizden gitti. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ah be Efe.
Adam öldü amına koyayım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Aga be. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ölmemezlik hilesi bulmuş ya resmen. <laughs> Aga be. Yeşil ışık, kırmızı ışık. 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 <laughs> Aga be. Aga be. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun ponçik? Ah kıyamam lan. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aga be. Ulan Maher. Çok da iddialıydın. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aga be. Ulan var ya. Ferdi Tayfur'un gençliği. Elveda sana. Ah be Kobra Yiğit. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aga be. Ah be eksi be. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aga be. Emir kazanan burada bu arkadaşımız oldu arkadaşlar. Bir zıplar mısın? Bir zıplar mısın? Aynen. Evet, bakalım kim kazanmış. Bakalım. Ramo kazanmış arkadaşlar. Bizden ödülü kazanan Ramo oldu arkadaşlar. Squid Game'e siz de katılmak istiyorsanız Discord adresimiz hemen altta. Hemen Discord'umuza katılarak siz de mücadelemize biz de böyle eğlenceli oyunlarla katılabilirsiniz arkadaşlar. Yayında normal 21'de Nimo TV'de yayındayım. Yayını da aynı şekilde bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.